Merhaba, ben Eda, hoş geldiniz. Bu videoda kaplumbağa sahiplerinin en çok yaptığı on hatayı ve bunların doğru çözümlerini anlatacağım. Videodaki tüm görüntüler kaplumbağalarımın geçmiş kayıtları. Bu sayede hem yıllar içinde ne kadar büyüdüklerini ve yaşamış oldukları alanları görmüş olacağız. İlk ve en büyük hatalardan biri kaplumbağayı küçük bir kapta, leğende ya da fanusta tutmak. Kırmızı yanaklı su kaplumbağaları zamanla otuz otuz beş santime kadar büyüyebilen, çok yüzen ve kirleten hayvanlardır. Küçük kap kullanıldığında yüzme mesafeleri tamamen kısıtlanır, su çok daha hızlı kirlenir, amonyak ve nitrit gibi zararlı maddeler birikir ve bu da büyüme geriliğine, stres, kabuk sorunlarına ve hatta iç organ problemlerine yol açabilir. Doğrusu şöyle olmalı. Yetişkin bir kaplumbağa için minimum yüz elli iki yüz litre civarında su hacmi önerilir. Bu yüzden mümkün olduğunca geniş ve uzun bir akvaryum ya da benim gibi iç dış havuz sistemi de tercih edilebilir. Su derinliği de çok önemli. Kaplumbağa dik durduğunda kabuğunun en az iki üç katı yükseklikte bir su derinliği olmalı. Böylece hem rahatça yüzebilir hem de kasları sağlıklı bir şekilde gelişebilir. Ama mutlaka geniş bir yüzme alanının yanında da kuru bir yere çıkabileceği bir ada, rampa tarzı bir şey bulunmalıdır. İkinci en büyük hata tek tip beslemek. Kırmızı yanaklılar aslında omnivordur. Yani hem hayvansal hem bitkisel beslenirler. Bu yüzden sadece stik ya da kuru yem, karides vermek uzun vadede ciddi sorunlara yol açabilir. Sadece tek çeşit beslenen kaplumbağalarda vitamin, mineral ve lif eksikliği görülebilir. Özellikle yetişkinlerde obezite ve karaciğer yağlanması riski artar. Bağışıklık sistemi, kabuk yapısı, hatta sindirimi bile olumsuz etkilenir. Peki doğru beslenme nasıl olmalı? Yavru ve genç kaplumbağalarda, yani ilk iki yıl içerisinde protein oranı biraz daha yüksek olabilir. Kaliteli kuru yemler, dondurulmuş kan kurdu ve karides gibi hayvansal kaynaklar asıl bu dönemde işe yarar. Yetişkin kaplumbağalarda ise tam tersi geçerli. Diyetlerinin yarısından fazlası bitkisel ağırlıklı olmalıdır. Bitkisel yemlerin haricinde yanına sebzeler eklemek çok uygundur, marul gibi. Ama soğan, sarımsak ve hiçbir baharatlı gıda kesinlikle verilmemelidir. Yetişkinlerde haftada bir aç gün yapılması çok önemlidir. Günlük porsiyon için kullanılan en pratik yöntem de şu. Kafasının hacmi kadar yem genelde doğru miktar olur. Bu da obez olmasını engeller. Hata üç. U V B ve ısı sistemi.
En yaygın olan hata doğru U V B ve ısıtma sisteminin kurulmamış olması. U V B olmadan kaplumbağa D vitamini sentezleyemez ve bu durumda vücut aldığı kalsiyumu kullanamaz. Bu da kabuk ve kemik hastalıklarına yol açar. Yani ciddi bir problem. Sadece ortam ışığı ya da sıradan bir ampul kesinlikle yeterli değildir. Kaplumbağa güneşlenme alanına çıkıp ısınamazsa suya yapışık şekilde durur. Halsizleşir ve iştahı azalır. Peki doğru sistem nasıl olmalı? Öncelikle U V B lambadan bahsedelim. Günde yaklaşık on on iki saat açık olmalıdır. Ayrıca hayvan oraya çıktığı zaman çok uzak olmamalıdır. Genelde yirmi otuz santim mesafe idealdir ama her zaman üreticisinin önerisine de bakmak gerekir tabii. Isı lambası kuru alanın tam üzerine yerleştirilmelidir. Bu bölgenin sıcaklığı yaklaşık otuz otuz üç derece arasında olmalıdır. Su ısıtıcısı da çok önemli. Su sıcaklığı yavrularda yirmi altı yirmi sekiz derece, yetişkinlerde ise yirmi beş yirmi yedi derece aralığında idealdir. Ani sıcaklık dalgalanmaları kaplumbağalarda solunum yolu hastalıklarına sebep olabilir. Kısacası doğru U V B, doğru ısı lambası ve doğru su sıcaklığı ile birlikte çalışır. Bir tanesi eksik olursa kaplumbağanın sağlığı mutlaka etkilenir. Hata dört. Çok ciddi bir hata, yetersiz veya yanlış filtrasyon kullanmak ve suyun sürekli kirli kalmasıdır. Kaplumbağalar balıklara göre çok daha fazla dışkı ve artık yem bırakırlar. Bu yüzden zayıf filtre kullanıldığında suda amonyak, nitrit ve nitrat hızla yükselir. Aynı zamanda bakteri patlamaları olur ve bu durum kabuk çürümesi, göz enfeksiyonu, mantar ve deri problemlerine neden olabilir. Sürekli kötü koku ve bulanıklık bu sorunun göstergesidir. Peki doğrusu ne olmalı? Öncelikle akvaryum hacmine göre en az iki üç kat güçlü bir dış filtre, bir de iç filtre kullanmak çok daha sağlıklıdır. Mesela iki yüz litrelik bir tank için saatte yaklaşık altı yüz litre çeviren bir filtre oldukça idealdir. Buna ek olarak haftalık kısmi su değişimi yapmak gerekir. Yaklaşık yüzde yirmi otuz arasında bir su değişimi, ayda bir de daha kapsamlı bir temizlik yapılması en sağlıklı rutindir. Ve çok önemli bir detay, kaplumbağa yedikten sonra suda kalan artık yemleri en geç on on beş dakika içinde bir file yardımıyla alırsanız bu basit adım bile suyun kirlenmesini büyük ölçüde engelleyecektir. Hata beş. Kalsiyum, mineral ve vitamin desteğini yeterince önemsememek. Birçok kişi sadece U V B'nin yeterli olduğunu düşünüyor ama bu doğru değil.
Özellikle U V B ışığı yetersizse, beslenme dengesizse veya kaplumbağa büyüme dönemindeyse vücut kalsiyumu doğru şekilde kullanamaz. Bu durumda kabukta yumuşama, eğrilmeler, yamulmalar ve daha ileri seviyede iç organlarda ciddi problemler görülebilir. Peki doğru yaklaşım nasıl olmalı? Önce beslenmenin doğal ve dengeli olması gerekiyor. Sebzeler, kaliteli kuru yem, zaman zaman verilen hayvansal gıdalar birlikte olduğunda kaplumbağa temel ihtiyaçlarının büyük kısmını alır. Buna ek olarak multivitamin ve mineral takviyeleri gerektiğinde kullanılabilir. Ben kaplumbağalarım iki yaşına gelene kadar iki haftada bir, bazen haftada bir mineral günü yapıyordum. Tabii burada kritik bir nokta var. Fazla vitamin, özellikle de D vitamini eksik kadar fazlası da tehlikelidir. Bu yüzden dozlara mutlaka dikkat edilmeli ve gereğinden fazla verilmemelidir. Kısacası kalsiyumun doğru şekilde kullanılabilmesi için üç şeyin aynı anda doğru çalışması gerekir. Kalsiyum kaynağı, U V B ışığı ve doğru sıcaklık. Bu üçlüden biri bile eksik olursa kalsiyum metabolizması bozulur ve kaplumbağanın kabuk ve kemik sağlığı mutlaka etkilenir. Hata altı. Kış uykusu mantığını yanlış anlamak, kontrolsüz soğukta tutmak. Ev koşullarında su sıcaklığı on beş on sekiz derecelere düştüğünde kaplumbağa yavaşlar, hareketsizleşir ve yem yememeye başlar. Ama bu sağlıklı bir kış uykusu değildir. Bu durumda bağışıklık düşer, enfeksiyon riski artar ve hayvan zaman içinde zayıflayıp hastalanabilir. Peki doğru yaklaşım nedir? Ev ortamında özellikle yeni başlayanlar için kaplumbağayı kış uykusuna zorlamak hiç önerilmez. En güvenli yöntem tüm yıl boyunca stabil sıcaklık ve ışık düzenini sağlamaktır. Yani bunun anlamı su sıcaklığının yirmi altı yirmi sekiz derece aralığında olması, kuru alanın otuz derecenin üzerinde olması ve U V B'nin düzenli yanmasıdır. Evet, ileri düzey kaplumbağa bakıcılarında ve veteriner kontrolünde uygulanan kontrollü kışlama protokolleri var. Fakat bu tamamen ayrı bir uzmanlık işidir. Yanlış yapıldığında sonuç maalesef ölüm olabilir. Bu yüzden ev ortamında en doğrusu kaplumbağayı stabil ve sağlıklı sıcaklıklarda tutmaktır. Hata yedi. Kaplumbağayı sürekli elde tutmak ve ona stres yaratacak kadar fiziksel temas kurmak. Kaplumbağalar kedi ya da köpek gibi sarılmalık hayvanlar değildir. Sürekli elde tutmak, ani hareketler görmek veya ev içinde elde gezdirilmek onlar için stres sebebidir. Bu stres bağışıklığın çökmesine, hayvanın hastalığa açık hale gelmesine neden olabilir. Ayrıca kaplumbağalarda salmonella riski vardır. Bu yüzden özellikle küçük çocuklar için hijyen çok önemlidir. Doğru yaklaşım şu şekildedir. Temas sadece gerekli bakımlarda, su değişimi, ayrı kapta besleme, sağlık kontrolü gibi durumlarda ve kısa süreli olmalıdır.
Kaplumbağayı tutarken de vücudunun yanlarından kabuğu desteklenir. Düşürmeden sakin hareketlerle tutulur ve her temas sonrasında eller sabunla iyice yıkanmalıdır ve arkasından kolonya dökülmelidir. Unutmamalıyız, hayvanın asıl rahat ettiği yer kendi suyu ve kendi güneşlenme alanıdır. Hata sekiz. Beslenme sıklığını ve porsiyon miktarını doğru ayarlamamak. Yani kaplumbağayı ya sürekli aç bırakmak ya da aşırı besleyip obez hale getirmek. Çok sık veya çok fazla yem vermek obeziteye, yağlı karaciğere, kabızlığa ve suyun çok daha hızlı kirlenmesine neden olur. Çok az ya da düzensiz beslemek de zayıflamaya, vitamin ve mineral eksikliklerine ve gelişim bozukluklarına yol açabilir. Peki doğru beslenme düzeni nasıl olmalı? Yavru ve genç kaplumbağalar genelde günde bir kez beslenir. Bu öğünü ikiye bölebilirsiniz. Porsiyon olarak en pratik ölçü kafa hacmi kadar yem kuralıdır. Yetişkinlerde durum biraz farklıdır. Onları haftanın en az bir iki günü aç gün yapması gerekir. Diğer günler yine günde bir kez kafa hacmi kadar beslenir. Ara günlerde aç kalmaları doğalarında olan bir şeydir. Bu yüzden panik yapmanıza gerek yok. Beslenme saatinin de mümkün olduğunca düzenli olması faydalıdır. Örneğin hep akşamları ya da hep sabahları beslemek onların vücut ritmini oturtur ve suyun temizliğini korumak için yemlerin mümkünse ayrı bir kapta verilip ardından kaplumbağanın ana tanka geri alınması çok daha sağlıklıdır. Hata dokuz. Su kalitesini fark etmeden bozmak. Yani deterjan, parfüm, temizlik maddeleri gibi kimyasalların suya karışması ya da musluk suyunun hiçbir hazırlık yapılmadan direkt tanka eklenmesi. Deterjanla yıkanmış taşlar, dekorlar veya kaplar suya sabun ve kimyasal kalıntı bırakabilir. Bu da kaplumbağada zehirlenme riskine kadar giden ciddi sorunlar yaratabilir. Aynı şekilde musluk suyunu hiç hazırlamadan kullanmak yaşadığın bölgeye göre klor, kloramin ve ağır metal yükü anlamına gelebilir. Peki doğrusu nasıl olmalı? Kaplar, taşlar ve dekorlar sadece sıcak veya ılık suyla ve gerekirse bir fırçayla temizlenmelidir. Deterjan, bulaşık süngeri, çamaşır suyu gibi maddeler kullanılmamalıdır. Sadece çok özel durumlarda ve çok iyi durulanarak kullanılabilir. Eğer musluk suyu kullanılıyorsa en azından yirmi dört saat suyu dinlendirmek gerekir. Akvaryumlar için üretilmiş su düzenleyici ve klor giderici kullanmak da güvenlidir. Benim gibi büyük bir alana sahipseniz arıtma su çok büyük kolaylık olur.
Daha ileri seviye bakım yapmak isteyenler için su testleri çok faydalıdır. Amonyak ve nitrit değerlerini takip etmek, tankın sağlığını ve kaplumbağanın güvenliğini kontrol etmenin en iyi yollarından biridir. Hata on. Kaplumbağaların uzun ömür ve büyüme gerçeğini hafife almak. Minik diye alınıp büyüdüğünde bakamayıp vermek isteyen çok kişi var. Oysa kırmızı yanaklı su kaplumbağaları iyi bakıldığında otuz otuz beş yıla kadar yaşayabilen hayvanlardır. E tabi kaplumbağa büyüdükçe ihtiyaçları da büyür. Daha büyük tank, daha güçlü filtre, U V B lambası, ısıtıcı, elektrik tüketimi ve yem masrafları artar. Yani bakım yıllar içinde daha fazla sorumluluk getirir. Doğru bakış açısı şu olmalı: kaplumbağa sahiplenmek kısa süreli bir heves değil, uzun vadeli bir sorumluluktur. Bu yüzden sahiplenmeden önce kendimize şunları sormamız gerekir. Evimde yıllarca bu hayvana bir alan ayırabilecek miyim? Ekipman masraflarını karşılayabilecek miyim? Tatile gittiğimde, evde olmadığımda kim ilgilenecek? Veya beş on yıl sonra da hala bakmak isteyecek miyim? Bu soruların cevabı evet değilse sahiplenmemek kaplumbağa için çok daha adil bir karar olur. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.